Merhaba arkadaşlar. Şimdi harflerimi aldım. Hakikatin katından doğaçlama okuyacağım mesajları okumaya devam ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz. Sizlere baktığımda birçoğunuzun hayal kırıklığı yaşadığını gördüm. Özellikle hakikatin katından gelen bilgiler birçok insanı rahatsız etmeye başladı. Neden mi rahatsız oluyorsun? İşte sana onu açıklamak için geldik. Rabbinizi ağzınızla andığınızı hatırlattık değil mi? Kalbinle ansaydın sen de duyardın, sen de hakikati okurdun. Sen onu duymak istemedin ki, sen Rabbini bulmak istemedin ki, sen madde alemindeki huzurunu, refahını düşünmedin mi? Defalarca söyledik sana, kalbinle Rabbinden iste. Odur hediyeyi veren, odur rızkı veren dedik, inanmadın. Faziletimizle dalga geçtiniz. Rabbinizin katında şekiller olmadığını, şemaller olmadığını, saçınızın, gözünüzün ya da uzuvlarınızın hiçbir önemi olmadığını idrak edemediniz. İdrak etseydiniz şu anda uyarıları alan toplumlardan, kavimlerden birisi olmazdınız. Sizler ne büyük uykudaymışsınız. İnsanoğlu anlamıyordu. Anlat onları Eda. Faziletinizin Rabbimden geldiğini anlat. İnanmayanların da okuyacağını ama okuduklarında pişmanlıkla yanacaklarını da anlat. Bu yanmak ateşle yanmak mıdır? Rabbin bu kadar acımasız mıdır? Sizler ne bileceksiniz bizim buradaki ateşi? Ateş deyince yok mu edersin? Rabbinin katında yoktan var edilenken her şey ateşle yok mu olacak sanırsın? Ne büyük gafletti. İnsanoğlu hiçbir şeyi anlamıyordu. Defalarca söylüyorduk, yine sorguluyordu. İnanç sorgulanmaz. İnancın olduğu yerde huzursuzluk olmaz. Eğer kalbinde bir huzursuzluk varsa sen doğru yerde değilsin. Sen güvenmiyorsun. Sen kendi yaptıklarına güvenmedin ki hala bizleri mi sorguluyorsun? Söyle onlara Eda. Sizlere şeytanlı, cinli diyenlere söyle. İki kelamda sizler getirin Rabbimizden. Eğer sizler de bizim gibi aşık olacaksanız Rabbinize, onun yolunu iyiliklerle gidileceğini anlatacaksanız ve hakikatin gerçeklerini bizlere sadece kalbinizden okuyacaksanız, doğru, bizler cinliyiz. Bizler şeytanlıyız o zaman. Sizler anlayamadınız. O kadar çok kandırılmak istediniz ki gerçekten kandırmayan insanlara iftiralar attınız. Onların çıkarları yoktu sizden. Onların sizden herhangi bir menfaatleri de yoktu.
Onların sizlerden istemiş oldukları şekilci din algısı da yoktu. Onlar dediler ki iyilik yap. İyilik yaparsan, iyi işler yaparsan, Rabbinin katına heyben dolu gidersen, işte sen kazananlardan olursun de. Onlara de ki Eda, heybedeki kötülüğü de anlat. Bilerek, isteyerek yapmış olduğun kötülükleri yaz şimdi önüne. Çok geç değil, hala gidebilirsin Rabbine. Onunla konuş ve af dile. Tövbe et demiyorum sana. Tövbeyi de yanlış anladınız. Yapamayacağınız sözleri vermek tövbe oldu sizin için. Sürekli aynı hatayı yapıp yine sözler verdiniz. Söylesene insanoğlu, hakikatin katında söz vermek bu kadar basit miydi? Şahinleri anlat Eda onlara. Özellikle şahinlerin uçuş mekanizmasını anlat. Onların anlamadıkları birçok şey var. Şahinlerin uçuşunu hatırla. Onun yere inişini hatırla. Unutma ki uçmazsan yere sağlam basamazsın. Çünkü şahinler önce uçarlar, keşif ederler, sonrasında yere iniş yapıp kendilerini tamamen güvenli bir alana indirirler. Neden şimdi bunu anlattım sizlere biliyor musunuz? Sizler madde aleminden çıkamıyorsunuz. Çünkü kendi maneviyatınıza giderseniz insanların ne dediği sizler için çok önemli olacak. Sana bir şey söylemek istiyorum. Onlar sana deli desinler ne olacak? Rabbin seni duyduktan, Rabbin seni bulduktan sonra bizler için bir dakika bile olmayan zamanında sen ne de çok dert edindin şu ömründe. Hakikatin yolunu anlat onlara Eda. Bu madde aleminin geçici olduğunu, sanal olduğunu, yalan olduğunu anladığında Rabbine isyan da etmeyeceksin artık. Ruhun kendini hatırladığında sadece af dileyeceksin. Onu da dilinle değil içinden yapacaksın. Çünkü hakikatin yüzüne bakamayacaksın de. Sen gerçekten Rabbini çok yanlış anladın. Sizler madde aleminde boğulurken hakikati anlatanlar ilimlerinde derinleşiyorlardı. Rablerinden gelenleri insanlara paylaştıkça onlar faziletlerini yükseltiyorlardı. Onlar razıydılar Rablerinden gelene. İnsanların ne söylediği umurlarında değildi. Çünkü hakikat her zaman şunu söyler. Benim yolum taşlıdır. Benim yolum zordur. Benim yolumda yürüyecekler sınav olsunlar. Onlar sınavlarını geçerlerse yolumun sonunda benim yanıma gelsinler.
Ama onlar sınavlarını geçemezlerse onlar yine bana gelsinler. Ben yine onları yoluma çağırırım. Sana buradan sesleniyoruz sesimi duyan. Artık vakit yaklaştı. Rabbinizin isteklerini, buyruklarını, mesajlarını sizlere iletiyoruz. Özgür bir birey olduğunu, her şeyi kendi iradenle seçtiğini ama iyiliği ve kötülüğü yapmadan önce iki kez düşünmeni isteriz. İyiliği cennet için mi yapıyorsun yoksa huzur için mi? Kalbin istediği için mi? Sizler iyilikleri bile cennet için yaptınız. Ne tuhaf değil mi gerçekleri konuşmak? Sizler alışmıştınız birbirinizi pohpohlamaya. Bizler pohpohlamıyoruz kimseyi. Bizler gerçekleri anlatıyoruz. Bizler Rabbimizden gelenleri insanlar aracılığıyla sizlere aktarıyoruz. Onlara de ki Eda, pohpohlanma mı diyor melekler diyecekler. Onlara de ki sizler öylesine bir gaflettesiniz ki anlamaya değil kusur bulmaya odaklısınız. Ama hakikat size okutturduğunda, aynı kelimeleri okuduğunda diyeceksin ki Rabbim senin mucizelerinden sual olmaz. Ol dersin ve olur diyeceksin. İşte o gün geldiğinde sakın ahvah deme. Rabbine kalpten seslen diyoruz. Onu bul diyoruz. Onunla konuş diyoruz. Senden başka hiçbir şey istemiyoruz. Sana söylüyoruz, sesimizi duyan sana. Rabbin seninle konuşmak istiyor. Şimdi tam zamanı.